Yangın! Yangın var! Herkes yatağından fırlayıp sokağa kaçıyor ama bütün şehir alevler içinde. Yıl bin sekiz yüz yetmiş bir. Chicago'daki büyük yangın yeni başlıyor. Rüzgarlı şehir olarak anılan Chicago iki gün boyunca iş merkezlerinin olduğu bölge de dahil olmak üzere duman ve alevlere boğuldu. Şehirde altı buçuk kilometre boyunca yayılan yangın yaklaşık iki yüz milyon dolarlık hasar ve yıkıma neden oldu. Kimse büyük yangının nasıl başladığını tam olarak bilmiyordu. Ancak söylentilere göre buna ahırın birinde fenere tekme atan bir inek sebep olmuştu. Diğer söylentilere göre ise bu tipik bir insan hatası yüzündendi. Hatta bazıları gökten düşen bir meteorun bu yangına sebep olduğunu iddia etmişti. Asıl sorun on dokuzuncu yüzyılın sonlarında metropol bölgelerinin neredeyse tamamının tahtadan inşa edilmiş olmasıydı. Tahtaya erişim gerçek anlamda her yerde mümkün olduğu için tarih boyunca atalarımız barınaklar, gemiler, at arabaları ve günlük bir sürü eşya için tahtayı kullandılar. Mutfak aletlerinden tekerleklere, el aletlerinden mobilyalara kadar her şey ahşaptı. O zamanlar şehirler günümüzdeki modern şehirler gibi tıkış tıkış binalarla dolu değildi. Büyük yangından sonra binalar artık ağırlıklı olarak çelik ve betondan inşa edildi. Dünyanın en eski ve en yüksek ahşap binası, diğer deyişle ilk gökdeleni Çin'de bulunmaktadır. Bu bina yaklaşık bin yıl önce inşa edilmiştir ve altmış yedi metre yüksekliğindedir ki bu da yirmi üç katlı bir binaya eşdeğerdir. Yaklaşık yedi büyük deprem atlatan bina defalarca restore edildikten sonra bugün hala dimdik ayakta durmaktadır. Ancak bunun gibi bir yapının bugün hala ayakta olması birdenbire ahşap gökdelenlere geçiş yapabileceğimiz anlamına gelmiyor. Günümüzde Avrupa ve Amerika Birleşik Devletleri'nde çelik ve beton yükselişe geçtikten sonra inşa edilmiş çok sayıda yüksek ahşap bina bulunmaktadır. Ama yalnızca sekiz ila on üç kat civarı olan bu binaların yüksekliği onları gökdelen olarak sınıflandırmak için yeterli değildir. Japonya W üç yüz elli projesi isminde iki bin kırk bir yılına kadar tamamlamayı hedefledikleri yüksekliği üç yüz otuz beş metreden fazla olacak ahşap bir gökdelen inşa etmeyi ve ardından modern şehirleri ahşap harikalar diyarına dönüştürmeyi planlıyor. Bu bina yüzde doksan işlenmiş tahta ve yüzde on çelikten inşa edilecek ancak normal bildiğimiz tahtadan yapılmayacak. İnşaatta yapıştırılıp iç içe geçmiş birçok ahşap levhadan oluşan çapraz lamine ahşap veya diğer adıyla C L T kullanılacak ve bu sayede çelikten bile daha sert ve dayanıklı büyük tahta plakalar imal edilecek. Ancak ne olursa olsun ahşap yapılar yangına karşı dayanıksızdır. Chicago'daki büyük yangın zamanında kirişlere uygulanabilen yanmaz kaplamalar henüz icat edilmemişti. Halbuki günümüzde çelik yapılarda bile bu tür kaplamalar bulunmaktadır ve günümüzde kullanılan kirişler geçmiştekiler gibi olmayıp çok sağlam ve büyüktür. Hatta bu kirişler o kadar büyüktür ki aşırı yüksek sıcaklıklara bile dayanıklıdırlar.
Ancak konu çelik olduğunda ahşap kirişleri üstünde yanmaz kaplamalar olsa bile yakabilen bu aşırı sıcaklık çelik yapıları bile eritebilir. Bu nedenle ahşap ya da çelik olsun her iki durumda da yangın sorunu kaçınılmaz olduğundan her binanın akıbeti az çok aynıdır. Ayrıca her yüksek bina güçlü rüzgarlar yüzünden olduğu yerde sallanır. Ahşap gökdelenler de buna istisna değildir ve bu binaların durumu çelik muadillerine göre daha kritik olabilir. Ancak bazı mühendisler ahşap binaları elmas ve üçgen şeklinde inşa etmek suretiyle bu sorunu önlemenin bir yolunu araştırdılar. Doğası icabı üçgen, taban yapısı itibarıyla dikdörtgenden daha güvenli olabilir. Buna göre binanın üç alt katı üçgen şeklinde bir temel oluşturduğunda ahşap bir gökdelen rüzgar gibi dış kuvvetlere direnebilir. Ayrıca altta bu kadar geniş bir temel yapısı oluşturulduğunda zemine yakın ilave konut üniteleri veya mağazalar inşa etmek için yeterince boş alan olacaktır. Bu arada ahşap gökdelenlerin illa şantiyede inşa edilmesi de gerekmeyecektir. Mühendis ve mimarlar gökdelenin estetik görünümü yanında çok sağlam olmasını sağlamak maksadıyla mümkün olan en iyi tasarım ve inşaat tekniklerini kullanmak için bilgisayarlarda detaylı plan ve projeler oluşturacaklardır. Bu sayede işçiler kullanılacak standart kalıpları yakındaki bir fabrikada imal edebilecek ve bu prefabrik parçaları şantiyeye nakledebilecektir. Dolayısıyla kullanılan bu sistem daha fazla zaman kazandıracak ve henüz ilk başlangıç noktasından itibaren kalite kontrole tabi olacaktır. Betonarme bir binada çimentonun içinde günler veya haftalarca kurumasının beklendiği boş kirişlere dökülmesi gerekir. Ayrıca çeliğin yapıya ve tasarıma uyması için eritilip şekillendirilmesi gerekir. Konu ahşap olduğunda çapraz konumlanmış lamine keresteler fabrikalarda otomatik olarak kesilebilir ve yanlış giden bir şeyin olup olmadığı da denetlenebilir. Bu da nihayetinde çok fazla inşaat işçisi gerektirmeyeceğinden maliyetlerden tasarruf sağlayacaktır ve inşaat zamanı geldiğinde tek yapılması gereken yapının parçalarını bir araya getirip yapboz gibi binayı oluşturmak olacaktır. Bu sayede etraf normal bir şantiye kadar dağınık olmayacak ve yapılan iş çok fazla zaman almayacaktır. Yalnız elektrik ve su tesisatının planlaması ve diğer bina içi işlemler için şantiyede birçok iş yapılması gerekecektir. Ardından son rötuşlar için bir ekip gelip her şeyin düzgün ve sorunsuz çalıştığından emin olmak için en son bazı denetlemeler yapacaktır. Ve sonra bir bakacaksınız ki karşınıza harika bir ahşap gökdelen çıkmış. Tahta genel olarak beton ve çelikten daha esnek ve daha hafiftir. Ahşap bir gökdelenin depreme betonarme binadan daha iyi dayanması sebebiyle çökme olasılığı daha düşüktür. Ayrıca tahta doğal bir yalıtkan olduğundan konutlarda yaşayanlar ısıtma ve soğutma maliyetlerinden tasarruf edebilir. Keza çelik ve beton ağaçta yetişmezken tahta ağaçta yetişir. Ancak merak etmeyin, inşaatlarda tahta kullanılması ormanlara çok az zarar verir. Çünkü halihazırda insanlar dünyadaki ormanların yüzde birinden daha azını kullanıyorlar. Mühendisler ve mimarların elinde inşaat amacıyla yetiştirilen özel kereste çiftlikleri olacaktır. Ancak tabii dünya geleceğin binalarında tamamen ahşaba dönmeye karar verirse bu ormanların tahribinde büyük felaketlere yol açabilir. Bazı araştırmacılara göre çeliğin yerine tahtanın kullanılması Yıllık bazda ormanların yaklaşık yüzde kırkını etkileyebilir. Ancak bu bile her yıl yetiştirilen yeni ağaçların sayısına denk gelmeyecektir. Tahta üretmek, çelik ve betondan daha az enerji gerektirdiğinden etrafta giderek daha fazla ahşap binanın olmasının karbon salınımının azaltılmasına faydası olacaktır. Bazı araştırmalara göre büyük bir ahşap bina, küresel bazda zararlı gaz salınımının yaklaşık yüzde on altısına sebep olan çelik ve betondan yapılma bir binadan çok daha az karbon salınımına yol açacaktır. Ayrıca tahta çelikten daha hafif olduğu için nakliyesi daha az yakıt gerektireceğinden maliyetlerden tasarruf sağlayacak ve havaya salınan zararlı gazları azaltacaktır. İnsanlar gerçekten beton ve çelikten ahşaba geçiş yapmak istiyorlarsa bu tip bir şeyin planlanması ve uygulanması onlarca yıl alacaktır. Geçmişte inşaatlarda çelik kullanılmaya başlanınca herkes bunun faydalarını görmeye başlamıştı. Sonuçta tahta çürür ve yapıya zarar verebilecek nemi emer ki bu binayı uzun vadede tehlikeye düşürebilir. Bu arada bazı insanlar geri dönüştürülmüş plastiği toza çevirip istedikleri şekli vermek suretiyle yeni evler inşa ettiler. Bu malzemeden kirişler, bloklar, tuğlalar ve kolonlar yaptılar. Güney Amerika'da bir grup insan çoğunlukla geri dönüştürülmüş plastikten yapılmış iki yatak odalı küçük evler inşa ederek bunu zaten yapmaya başladı. Daha ucuza mal olan bu tip inşaatlar sayesinde doğa zararlı atıklardan kurtuluyor ve bu inşaatlar dört kişilik bir işçilikle sadece beş gün sürüyor. Belki bir gün geri dönüştürülmüş çöplerden yapılmış gökdelenler de görürüz. Hatta kim bilir, belki bir gün bütün şehirler geri dönüştürülen çöplerden yapılır. Yemen'de dünyanın en eski metropolü olarak bilinen küçük bir şehir var. Buradaki yerel halk neredeyse hiç ağaç olmayan çölün ortasında barınmanın bir yolunu bulmak zorunda kalmış. Çölün Manhattan'ı olarak da bilinen Shibam isimli bu şehir, tuğla haline getirilip günlerce güneşin altında pişmeye bırakılan verimli toprak, saman ve sudan inşa edilmiş. Bu şehir o zamanlar gelip geçen kervanlarla buraya gelen birçok gezgin için bir mola yeriydi. Binaların çoğu yedi katlıydı ve zemin katlar hayvanların barındığı ve mahsullerin saklandığı yerler olarak kullanılıyordu. Üst katlarsa sosyalleşmek ve yeni gelenleri ağırlamak için kullanılıyordu. Çamurdan yapılmış binaların içi doğası icabı serin kalır. Çamur ısıyı dışarıda tutarak içerideki serin havayı muhafaza eder. İlk betonarme gökdelen bin dokuz yüz üç yılında Ohio eyaletinin Cincinnati şehrinde inşa edilmiştir. Aslında on altı katlı bu gökdelenin bir gece bile dayanması beklenmiyordu. Bazı insanlar binanın kendi ağırlığından olduğu yerde parçalanıp un ufak olacağını düşünürken bazıları da devrileceğine inanıyordu. Hatta yerel bir muhabir destek kirişlerini kaldırdıklarında binanın çöküşünü belgelemek için bütün gece uyumamıştı. <laughs> Ama herkes yanılmıştı.